Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Seyran'la Ferit'ten muhteşem kamera arkası görüntüleri gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İşte dizimizin başrol oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir'den muhteşem görüntüler. İsveç Polikliniğinden arkadaşlar tedavi almaya gelmiş arkadaşlar. Fiziki tedaviler görmeye başladı artık Ferit. Seyran da Ferit'i yalnız bırakmıyor. Bazı tartışmalar yaşandı arkadaşlar. Zaten kamera arkası görüntülerinden de belli oluyor arkadaşlar. Sizler de böyle görüntüleri fazla görmek istiyorsanız ve hala Dizi Haberler kanalına abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanalımıza abone olup tüm gelişmelerden Yalı Çapkını'nın fragmanını izlemeden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Güzel spoiler bilgilerimiz olacak. Güzel haberlerimiz var. Bugün dolu dolu video olacağız arkadaşlar. O yüzden bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın.